Çanakkale Savaşı, tarihe inanılmaz bir damga vurmuş, inancın nasıl güçlü bir kale olduğunu gösteren az rastlanır bir mücadelenin zaferidir.
Sadece bir dakika sonra şehit olacağını bildiği halde önündeki arkadaşının ölümünü görüp onun düştüğü yere geçen ve gözünü kırpmadan vazifeye atılan askerdir Çanakkale.
Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale.
Kimi Konyalı, kimi Erzurumlu, kimi Ardahanlı, kimi Urfalı. Sayısız kaç yiğidin omuz omuza savaşarak yazdığı tarihtir Çanakkale.
Hakkın batılı, birliğin ayrılığı yendiği zor bir imtihandır Çanakkale.
Niye geldiklerini dahi bilmeyen Anzak erlerine bile yardım eli uzatmaktan çekinmeyen ve onları da bağrına basan kardeşliğin zaferidir Çanakkale.
Yıl iki bin yirmi beş. Akıllara sığmayan, gönüllerde yer bulan nice destanların kahramanı Çanakkale'yim ben.
Tam yüz on yaşında, topraklarımda istiklal, istikbal diye haykıran aziz şehitlerimin kanları dolaşıyor.
Şehitlik mertebesine ermenin eşsiz gururuyla kadını, erkeği, genci, yaşlısı, nice isimsiz kahraman koynumda uyuyor.
yüz on yaşında koca bir çınarım ben. Geçmiş günler yaşlı gözlerimin önünde. Köklerim vatan toprağına sıkı sıkıya tutunmuş.
Aklımdan çıkmıyor hiç. Ben babamın yanına ölmeye gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz diye haykıran onbaşı Nezahat.
Erkek kılığında cepheden cepheye koşan Halime.
bin dokuz yüz on beşin küskün semalarını aydınlatan Kara Fatma.
Kastamonu, Ankara yollarında karları kendine kefen eden Şerife Bacı.
Kendini kocabaşın yerine koşan Elif.
Yüreğime sığmıyor hiç daha on beşinde şehadete eren.
Okulun yolundan dönüp cepheye giden.
Oyunlarını bırakıp gerçekle yüzleşen Çuhadar Ali.
Bombacı Ahmet, Şekerci Ökkeş, Şehit Kamil, Somunoğlu Edip ve dahası.
Duyuyorum, yüreğinde gurur, gözlerinde yasla evladını bekleyen anaların dualarını.
Duyuyorum, sevdiğinden gelen mektubu okuyan Mehmetçiğimin hıçkırıklarını.
Duyuyorum, okkalarca mermiyle geleceğimi sırtlayan Seyit'in ya Allah diye haykırışını.
Sağanak sağanak yağıyor üstüme, Alçıtepe'de altı bin mermi.
Havada çarpışıyorlar, gün kıyamet günü.
Topraklarım adeta mahşer yeri. Bir ses yükseliyor, işte o, orada Mustafa Kemal.
Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyor.
Allah Allah nidalarıyla mermi yoksa süngü takıp istiklale yürüyoruz.
Mustafa Kemal'i hesaba katmayan düşmanın damarlarında dolaşan amansız korkuyu görüyorum.
Görüyorum, kükremiş sel gibi bendimi çiğneyip aşan aslan neferlerimdeki coşkuyu.
Görüyorum, ötelerden bir Anzak askeri geçiyor. İnsanlık dersi veren Mehmetçiğinin kucağından usul usul.
Ne olduğunu anlamadan can veriyor. Onu da alıyorum koynuma, vatan toprağıyla üstünü örtüyorum.
Bir şansları olsaydı eğer, içimizdeki ayrılıkları, kardeşi kardeşe kırdıranları, bize bizi unutturanları vururlardı şüphesiz.
Çünkü onlara savaşları kazandıran ruhlarındaki dirlik ve birlikti.
Ve aylar sonra deniz gözleri ala boyanmış, yıldırım bakışlı Mustafa Kemal'imi görüyorum.
Siperleri boşaltan, topraklarımızdan ağır yenilgiyle çekilen hain düşmanı Türk milletinin gururuyla seyrediyor. Zafer diyor, artık bizimdir.
Yıllar geçti o günlerin üzerinden ama sizler anlıyorsunuz beni toprağıma her ayak bastığınızda.
Hissediyorsunuz yaşadıklarımı, havamı kokladığınızda.
Görüyorsunuz ziyaretlerinizde yaşananlardan kalanları, anıları, kahramanları.
Türküler yakıyorsunuz şanıma, şiirler yazıyorsunuz adıma. Kitaplarda, filmlerde yaşatıyorsunuz beni.
Unutmuyorsunuz beni yıllardır, unutturmuyorsunuz kimselere.
Onur duyuyorum her birinizde. yüz on senedir yaşıyorum en derin sevginizle.
Dillerden dillere, ülkelerden ülkelere dolaşan bu destanın kahramanıyım. Çanakkale'yim ben.
Bir devir batarken istiklal güneşinin doğduğu yerim.
Taşıyla toprağıyla gerçek, yaşananlarıyla gerçekten de öte.
Koca bir çınarım ben. Köklerim vatan toprağına sıkı sıkıya bağlı. Dallarında al bayrak dalgalanıyor. Sonsuz gökyüzünde.
İstiklalim ben. Çanakkale geçilmez diyen dillerinizde yaşayacağım ve damarlarınızdaki asil kanda dolaşacağım ebediyen.